Merhabalar arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle Akari adı neydi? Akaneiro mu yazmıyor. Akaneiro Demon Hunters oynamaya devam ediyoruz. Bölüm 2. Ha, en son ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Yeni görevler. Ya ama dur, ha, inventory tamam. Seni giyeceğim. Ne işe yarıyorsun? Small boost to critical chance. Nice. Oo, kırmızı pelerin kanka. Kanka. Sen nesin? Düz. Kanka. Katana. Antara he. Ulan neyle değiştireceğim ben seni? One handed katana. Cutlass. Lan. Lan dur, hala malamadım. Lan sickle'la değil. Dur bakalım şimdi ne yapacağız. Sıt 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 sıt. Bir şeyler satalım. Kardeş katanayla da oy ne havalıyım. Belli değil. Sen değil teyze. Şişko. Sell items. Git bu mahalleden. Git bu mahalleden. Git bu mahalleden. Sen dur. Git bu mahalleden. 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 Oy ne de bıç koyuyor be. Dursun. Bu kaç? One handed. Sen buradan gitme. Sen bayağı iyiymişsin be. Sen de gitme lan. Gitmeyin lan bir yere. Gitmeyin oğlum. Ha. He. Ha. He. Ha. He. Hantal. Hantal ne lan? Ayıp ediyorsun dayı da sıradaki görev ne? Raging Ushi Oni. Ushi Oni'ya. Onu ne lan? Ushi Oni'ye gaza gelin. Rage edin. Sinirlenin. Ağzına yüzüne sıçın diyor. Fortune favors the brave. Offensive abilities aren't always the best approach. Try experimenting with the hunting mass.
The Ushi Oni has railed the Amano Imps. Aman orman. Kanki. Kanki. Kanki ne yapayım? Kırayım mı lan bunları? Kırayım mı lan? Kır abi. Kırıyorum. Vallahi kırdım. Para düştü. Tek attım ya la düz. Aman o lobcusu. <laughs> Gök lobu. Dayı sen oraya giriyorsun da çok yanlış yapıyorsun. Burada adam kaldı. Öl. La bir adama bir vuramıyorsun ya. Nasıl kabız bir adamsın. Aman ormancı. Adam orada bağlanmış. Bir çaktık. Ağzına yüzüne. Aha kurtlar. Toplaşın. Toplaşın kanki. Parti var. Köpek vuracak mı diye bakıyorum da. Abi derdiniz. Buradan kaçma. Kaçma. Vurma la adamı. Sik sik sik. Pat. Kuçu. Fifi. Oğlum gel buraya Fifi. Fifi neredesin Fifi? Fifi. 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 Bura ne lan? Çıkamıyoruz. Merdiven niye yapıyorsunuz o zaman? Oy. Abi adamı öyle az saygı duyun. Böyle boruya sokulur mu lan? Ayıptır.
Ne oldu lan, koşturuyorsunuz buraya? Rahatsız mı oldunuz? Ben burayı temizlemeden gitmem kanki. Bir adamı öldüremiyorsun, elinde hayvan gibi kılıç var. Bir adamı öldüremiyorsun ya. Adam dediğin de adam olsa lobcular ya, lob. Ha, ooo, şurada parti var. Sarıları görüyor musunuz map'te? Oraya akacağım şimdi. Akarı kokarı yok kanka. Hepinizi bir araya toplayacağım lan. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Agroladım hepinizi. Gelin. Gel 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 gel. Niye gelmiyorsunuz? Şurada bir yardırak. O ne lan? Yerde ne var? Ana bitmediler. Arkadaşlarını çağır. Hirandayı Hakama. Hirandayı Hakama. Aslanama. Hirandayı Hakama. Terlik mi lan o? Terlik lan, flip flop. Ay amına. Ne çıkacak? Her yerden nodaçı çıkıyor ya. O da dünyanın en sikik kılıcıymış yalan. Map. Ana bildiğin Diablo map'i. Arkadaşlar Diablo'nun çizgi film hali. Ve güzel. Sıkıcı değil. Orada ne var? Kuru kafa var doktor. Doktor ne amına koyayım? Aha boss. Amono kaptanı. Boss değilmiş, wanted'mış lan. Bunlar ekstra mı bunlar? Aranıyor. Oğlumu bulana 100.000 lira veriyorum. Sen Amono imp. Sen Amono imp. Sen öldün.
Asıl girmem gereken yeri kaybettim galiba lan. Map'te de göstermiyor ki ya amına. Hı amına. Oo, şurada da bir ortam var. Gençler parti varmış diye duydum. Git. Yani ölmüyorum ha. Ölmüyorum dedim ya, kesin 5 dakika sonra ağzıma sıçacaklar ya. Bu kapıyı açamıyorum. Açabiliyoruz. Önce bir şuraya girelim. Oraya gir diyordu abi. Biz niye oraya gitmedik? Oraya bir gir diyordu. Ya her yerdesiniz. Her yerdesiniz. Her yerdesiniz. Niye ölmüyorsun sen? Aferin. Git buradan. Ha, bir tane daha aranan var. Kanki aranıyormuşsun. Çok aranıyorsun ama bak. Kaşınma. Aranıyorsun. Orayı açamıyoruz herhalde. Ölür müsün? Buradan girdik, dur bakalım. Ev. Tamam, bir Japon evi. Samuray Japon mu Çinli mi lan? Dışarı mı çıkıyoruz? Çıktık vallahi. Bu muydu lan? Bu muydu? Yemin ediyorum kendimi döveceğim ya. O kadar geri döndük. Neyse, bütün map'i açmak iyi bir şey. Ortam Diablo'nun yeminle uzak doğu versiyonu ha. Koş koş. Daha koş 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 koş. Git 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 git. Gel lan buraya. Oo. Ağır samuray. Neyi? Kasket. Helmet lan. Kafalık işte ya. Kaskı kaska.
Git X düştü boktan. Sikik ya. Bu ne? Nodachi'yi boş ver oğlum. Nodachi herkes kullanıyor. Nodachi boş boktan. Oh. 5 to 28 ne kız? De şimdi bak bir 5 vurabilir. Bir de 28 vuruyor. Öbürü de ya 14 vuruyor. Ya en aşağı 14. Şimdi ben cenabet bir adamım. Onu bir alırım 5 5 5 5 5 bir boka yaramaz. Ben buradan getmek istiyorum. Aha. Müzik değişti. Müzik değişti. Sen nesin? Sen de wanted'sın ya. Lobcu. O ne ananı? Allah! Çok büyük lan. Şu şeyleri bir keselim. Kanki. Büyük adamsın ama. Ushioni. Beni takip et Ushioni. Göremiyorum orada seni. Aha siktir. Ne vurdu lan? Oğlum adam çok pis vuruyor lan. Ha siktir, ha siktir. Ananı. Aa, aa. Oğlum adam çok büyük. Git buradan. Kesin ağzıma yüzüme sıçacaksın değil mi? Çünkü öldüm öleceğim ya. Ölürsem ne oluyor? Öldüm. Ha. Parayı bastık kanka, ne oldu? Allah Allah. Artist. Artist. Ya kaçırdık. I will end this quickly dedi ya. Şurada bir yer daha vardı. Oraya da girelim de. Nerede ora? Ağzımıza sıçtı ya lan. Bak demin demedi mi ben? Hiç ölmedim dedim. Bak ne oldu şimdi? Oo, bu espri de. Bura ne? Küçük bir yer, sonunda bir adam var. Bir değil. Çok.
Gitme köşeye. Şerefsiz. Köyümüze geri dönelim. Kardeşim biz oynak insanlarız tabi. Level atlarken her şeye next dedim değil mi? Atladık mı yoksa? Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.